Şimdi bu derste sabit ivme altında hareket eden parçacıkları yapacağız. Şimdi sabit ivme ne demek? Birim zamanda sürekli aynı miktarda hızımı arttırıyorum demek. O yüzden hızım ivme varsa nasıl değişir ona bakacağız. O zaman benim son hızım, ilk hızım artı birim zamanda hızı arttırma miktarım ve bunu ne kadar süre arttırdım. Bu tabi sabit ivme için geçerli. Şimdi bunu grafik olarak bakarsak, eğer sabit ivmem varsa, şimdi ilk bu hız yol grafiği, şey pardon, hız e, zaman grafiği olsun. Şimdi ilk hızdan başlıyorum. Yani ilk an, T sıfır anda hızım buymuş. Sonra sabit bir şekilde arttığı için bu şekilde artar. Çünkü ivme sabit demek, hızım sabit bir şekilde artıyor demek. Ve X F'e ulaşır. Bizim şurada A T dediğimiz mesafe bu oluyor. Eğer ivme yol grafiği, şey, e, hız pardon, zaman ivme grafiğini çizmeye kalkarsam bu da tamamen constant bir şey olur. Yani şurası da A X. Şuradaki mesafe A X. Çünkü ivme değişmiyor. Öte yandan yol zaman grafiğini çizersem yine X i'den başladığımızı varsayalım. Şöyle bir parabolik bir şey olur. Çünkü ne demiştik? Yol zaman grafiğinde yani eğim hızı verir bana. O zaman hız sürekli arttığı için buradaki eğim sürekli artması lazım. O yüzden böyle parabolik bir şey olur. Şimdi buradan devam edelim. Ortalama hız dediğimiz şey, eğer bunu demin yapmıştık ama bu spesifik case, eğer sabit bir ivme varsa şuradaki hızım artı buradaki hızım bölü iki de yapabilirim. Bunu sabit ivmede yapabiliyorum. Şimdi eğer sabit ivme varsa X F'i nasıl yazarım? Şimdi her zamanki gibi ilk önce ilk başlangıç noktam X i, sonra başlangıç hızım artı Bu nereden geliyor? Bu sabit ivmede oluyor. Peki bu nereden geliyor? Şimdi hız zaman grafiğinin altındaki alan bana yer değiştirmeyi verir. O zaman bu altındaki alanı hesaplarsam, mesela şu üçgenin alanını hesaplarsam, şu an uzunluğu t'dir. Yüksekliği A T'ymiş. O zaman bir bölü iki A T kare bu üçgenin alanı. Öte yandan şu altta kalan dikdörtgenin alanını hesaplarsam, o da V X, yüksekliği V X'miş. Genişliği yine T. O zaman V X T. Bu X'i de bu grafikle bu bilgiyi bulamaz, bulamayız. X'i de ilk başlangıç noktam. İlk başlangıç noktamdan ne kadar saptım? Bana bunun altındaki alan bunu veriyor. Displacement veriyor. Yani burası displacement artı x'i. Şimdi bir formül daha var. Bu formülü tamamen ezber vereceğim. Çok ileride birkaç chapter sonra şey yapacağız. Enerji yapacağız. O zaman bu formülü ispatlayacağım. Şimdilik maalesef ezber veriyorum. Bunu enerji kullanmadan da ispatı var. Ama çok böyle tedious bir ispat. O yüzden onu vermiyorum. Bunu bu şekilde bırakıyorum. Yine constant A X için. Yanına da we will prove it diyorum.